Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Sabahın hala sahibi var, bitecek bu zulüm geri durma. Yan yana olanlar.
Yine kitapları, türküleri, bayraklarıyla geldiler. Dalga dalga aydınlık oldular geldiler. Yürüdüler karanlığın üstüne. Meydanları zapt ettiler yine. Daha gün o gün değil. Derlenip dürülmesin bayraklar. Dinleyin, duyduğunuz çakalların ulumasıdır. Safları sıklaştırın çocuklar. Bu kavga faşizme karşı. Bu kavga hürriyet kavgasıdır.